Yavuz Bahadıroğlu ismi tarihi sevdiren, tarihi destanlaştıran bir abide şahsiyettir. Bizim tarih bilincimizin şekillenmesinde ciddi katkılar olmuş büyük bir zirvedir. Yapılan bir röportajında kendisini şöyle tanıtır. Kim olduğumu değil de kimler olmak istediğimi sorarsanız cevabı daha kolay verebilirdim. Mümkün olsaydı Hazreti Ebubekir kadar fedakar, Hazreti Ömer kadar sert ama mert, Hazreti Osman kadar mülayim, Hazreti Ali kadar cesur, Mevlana kadar aşık, Yunus kadar duygusal, Gazali kadar alim, Bediüzzaman kadar mantıklı, Evliya Çelebi kadar dinamik, Sadi kadar hayalperest, Nasrettin Hoca kadar komik olmak isterdim. Kim olduğuma gelince başkalarına hadlerini bildirmek yerine haddini bilmek için dünyaya gönderildiğine inanan gariban bir yazarım. Halkın sevgi ve teveccühünü bir ikram-ı ilahi olarak görüyor, şükrediyorum. Pazarlıyım, Rize'nin bir ilçesi. Ama dünyaya geldiğim yeri ben seçmedim. Soyumu, sopumu ben seçmedim. Adımı soyadımı ben seçmedim. Okudum okulları bile ben seçmedim. Bunlar kendi irademle olmadı. Kendi irademle olmayan şeylerden niçin bahsetmeliyim? Yazarın nerede doğduğu, nerelerde okuduğu, ne zaman evlendiği, halen evli olup olmadığı, çocuklarının sayısı kimi ilgilendirir? Bunların ne önemi var? Yazar yaşadıklarıyla değil, yaptıklarıyla, yazdıklarıyla, ürettikleriyle ve topluma katkısıyla değerlendirilmeli. Özgeçmişler beni fazla ilgilendirmiyor. Hem özgeçmiş nedir ki? Özgeçmiş önemsiz bir ayrıntıdır. Zaten benim kuşağım bin dokuz yüz kırk beş doğumluların özgeçmiş filan da yoktur. Hatta geçmişimiz bile yoktur. İdeolojik şiirlerle, sloganlarla, ders kitaplarına sıkıştırılan yalanlarla, abartılı övünme ve şişinmelerle bizim kuşağın çocukluğunu çaldılar. Kana kana oynayamadık. Çünkü oyuncağımız yoktu. Doğru dürüst karnımızı doyurmaya yetecek ekmeğimiz de yoktu. Her bayram altı delik lastik ayakkabılarımızı çamurlara vuraraktan çığlık çığlığa bağırırdık. Yıllar boyu soluksuz kaldım. Tüm soluksuz kalışları sekerat zannedenler soluksuzluklarımı ölüm haline verdiler. Soluksuzluğun aslında bir yeni soluk, belki bir sur İsrafil olabileceğini kestiremediler. Oysa ben nefesim daraldıkça düşünüyor, hayatla ölüm arasındaki ince çizgide varlık arıyordum. Kalıplar işte o çizgide kırıldı. Kitaplarım o çizgide doğdu. O çizgide kitaplaşmaya başladığımı hissettim. Kısacası hayat, hayal ile o çizgide iç içe girdi. Bu yüzden yaşadığım yıllardan daha yaşlı biriyim. Hem yaşlı, hem yalnız. Dünya denilen şu ormanda kitaplarım benim sığınaklarım. Onlarla yalnızlıktan kurtuluyorum. Kendimi hala satırlarda çözmeye çalışıyorum. Geçmişimin en görkemli hikayesini sayfalarda ararım. Yani her kitabımda bir bakıma kayıp özgeçmişimi arar, her kitabıma yitik özgeçmişimin notunu düşerim. Bir varmış, bir yokmuş.
Kısacası kitaplarımla ben ortak bir serüveniz. yirmili yaşların son kertesine doğru gazeteciliğe başladım. Temmuz bin dokuz yüz yetmiş bir. Önümde büyük hedefler, yüreğimde heyecanlı çırpıntılar yıllar boyu yazdım. Gecem gündüzüm birbirine girdi. Uykuda bile yaşadım. Benim için yazmak, sevmek ve yaşamaktır. Çocukluğum kafes kuşu tadında geçti. Anneciğimin kırklı yaşlarında tam beş kız kardeşin üzerinde erkek kimliğiyle gelmem, mucize çocuk muamelesi görmeme yol açtı. Bu imtiyazı idrake başladığımda galiba şımarmaya da başladım. Ama küçükken yapılması gereken şeyler vardı. Öncelikle Kur'an'ı öğrenmeliydim. Ezanın ürke ürke okunduğu bir dönemde pek tabii Kur'an korka korka öğrenilir. Arada bir jandarmalara geliyor, camiye giriyor, ne okuduğuma bakıyor, Oflu Hoca'ya sert sert bir şeyler söylüyorlar ve söylene söylene gidiyorlardı. Baş öğretmen Hikmet Bey, o tarihte ilkokulları müdür yerine baş öğretmen yönetirdi. Her cumartesi öğle vakti tüm öğrenciler okulun bahçesinde sıraya dizer, parmağını mavzer tüfeği namlusu gibi suratımıza sallayarak "Pazar günü camiye gidenin dişlerini sökerim" derdi. Öylesine diş sökme meraklısıydı ki, dişçi olması gerekirken yanlışlıkla öğretmen olduğunu düşünmekten kendimi alamazdım. Gazeteciliğe ortaokul sıralarında okul müdürünün emriyle çıkarmaya başladım, duvar gazetesiyle başladım. İlk köşe yazımı da o gazeteyle yazdım. Ne yazık ki ilk yazımı yazdığım ilk gazetenin ömrü yalnızca on beş dakika kadar oldu. Yazdığım ilk köşe yazısında içindeki çelişkiler sebebiyle tarih kitabını eleştirmem okul müdürünün hoşuna gitmemiş, bu yüzden gazete duvardan indirilmişti. Bu yüzden ceza almadım ama sıkı bir tembihten geçirildim. Müdür beye göre önce okullarım bitmeli, büyümeliydim. Ancak bir yerlere geldikten sonra böyle eleştiri yapabilirdim. Okullar arka arkaya bitti, büyüdüm, gazetecilikten emekli oldum, yüz civarında da kitap yazdım. İlk kitabım Sunguroğlu'nu bin dokuz yüz yetmiş ikide yazdım. Sunguroğlu henüz gazete yayınlanma aşamasındayken büyük bir ilgi gördü. Ardından Buhara Yanıyor ve Elveda Buhara isimli kitaplarım yayınlandı. Bu ikisi gerçekten kırılması zor satış rekorları kırdı. Bir yandan da Niyazi Birici imzasıyla çocuklara yönelik eserler üretiyor ve bir günlük gazetede Şeref Baysal ve Veysel Akpınar imzalarıyla iki köşe yazısı birden yazıyordum. Romanlarıma tarihi roman dediler ama ben onları hiçbir zaman öyle görmedim. Bence yazdıklarım tarihi roman değil, bendeniz tarihin romanını yazıyorum. Yani tarihi olguyu romanlaştırıyorum. Yurt içinde ve yurt dışında çeşitli konularda yüzlerce konferans verdim. Çeşitli kurum ve kuruluşlar tarafından ödüllendirildim. Bazı kitaplarım Kültür Bakanlığı yayınları arasında çıktı. Birlik Vakfı tarafından yirmi Kasım iki bin dört tarihinde Tarih Sevdiren Adam unvanıyla ödüllendirildim. Halen gazetede, köşe yazısı ve Moral F M radyosunda hayatın yorumlu başlıklı yorumlar yapıyorum.
Aynı zamanda Milli Eğitim Bakanlığı yayın danışmanlığı görevinde yürütüyorum. Uzun olduğunun farkındayım. Ne demiş Gelibolu Ali Mustafa Efendi? Bir dokun, bin ah dinle kase-i fağfurdan. Bu cevap da biraz öyle olmuş gibi sanki. Yavuz Bahadıroğlu tarihe merakını, sevgisini, tarihi roman mecrasına girişini şöyle anlatır. Ortaokula gidiyordum. Denizci olduğu için ayda yılda bir eve uğrayan rahmetli babam bir gün elinde kalın bir kitapla odama girdi. Girer girmez de sordu. Mehmet Akif seviyor musun? Çok dedim sorunun ne getireceğini düşünerek. Çok seviyorum. İstiklal Marşı'nı biliyor musun diye sordu bu kez. Sular seller gibi diye cevaplandırdım sevinçle. On kıtayı birden okuyayım mı? Mehmet Akif'in el yazmasından oku dedi ve elindeki kalın kitabı masaya koydu. Kitap açık vaziyette masanın üstünde duruyor. Ama satırlar küsmüş gibi benimle konuşmuyordu. Çünkü benim öğrendiğim alfabeden farklı bir alfabeyle yazılmıştı. Peki İstiklal Marşı'nın yazıldığı alfabeyi ben niçin çözemiyordum? Bu soru çelik temren gibi beynime saplandı. Çözümsüzlüğün ortasına kala kaldım. Babam son derece üzgün bir yüz ifadesiyle eyvah diye söylendi. El yazısını okuyamadığına Mehmet Akif çok üzülmüştür. Belli ki babam da çok üzülmüştü. Sevdiğim iki insanı üzmüş olmak öylesine içime oturdu ki Osmanlıca safahatı kaptığım gibi bu işlerle anlayan akrabamız Remzi amcaya götürdüm. Ve on beş gün içinde bu kitabı okuyabilir hale gelmem için yardım etmesini rica ettim. Çünkü on beş gün sonra babam gemisiyle sefere gidecek, kim bilir bir daha ne zaman eve dönecekti. Çok şükür o süre içinde yazıyı söktüm ve babamın evden çıkma üzere olduğu sırada karşısına çıkıp Mehmet Akif'in el yazısını okuyabildiğimi söyledim. Oldukça şaşırdı ve bir iki yerden okuttu. Heceleye kekeleye okuduğumu görünce yüzü aydınlandı. İstiklal Marşı'nı okumamı istedi. Sesimi yükselttim. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. On kıtayı esas duruşta dinledi. Marş bitince Mehmet Akif şimdi seni çok seviyor dedi. Eşiği geçtikten sonra birden döndü, gözlerimin içine gülümseyerek ekledi. Baban da seni çok seviyor. Hayatım boyunca babamdan duyduğum tek sevgi sözcüğü budur. Bu yüzden İstiklal Marşı'nın yüreğimdeki yeri çok ayrıdır. Sefer dönüşü bir armağan getirdi babam. Yine Osmanlıca bir kitaptı. Naima Tarihi. Tarihe seyahatim bu kitapla başladı. Ardından yazma merakı hafif hafif yüreğimi dürtükledi. Şiirler ve halk hikayeleri türünde bir şeyler karalamaya yöneldim. Yazdıklarımı okuyan herkes bayılıyor ama ben bir türlü beğenemiyordum. Sürekli okuyup yazmaya devam ettim. Tabii bütün bunların uzunca hikayeleri var. Roman olarak ilk okuduğum kitap Sefiller. Hatta onun da bir hikayesi var. Hayat zaten yaşanmış hikayeler bütünüdür.
Yerimde oturup söylenerek bir şey halledemezdim. Başta babamın armağanı Naima tarihi olmak üzere okuduğum tarih kitaplarındaki kahramanları düşünmeye başladım. Osman Gazi, Fatih, Yavuz ve diğerleri. Zaman içinde bir karar verdim. Kendi kahramanlarımı yazacaktım. Bismillah Sunguroğlu. Bence çok da iyi ettim. Buhara Yanıyor adlı romanını yazma sürecini şu şekilde anlatır. Sanırım bin dokuz yüz yetmiş dört yılıydı. Zor günler geçiriyordum. Eşim hastalanmıştı. Önce en küçük oğlumu uyutuyor, sonra okul çağındaki iki çocuğumu okula hazırlıyor, karlı havalarda biri bir omzumda, öteki diğer omzumda okula götürüyor, hızla eve dönüp eşime kahvaltı veriyor, ilaçlarını içiriyor, sonra da masanın başına oturup Buhara Yanıyor yazıyordum. Bu hengame içinde bir de ayrı imzalarla iki köşe yazısı kaleme alıyordum. Bazıları bu kadar eser nasıl yazılır diye soruyor. İşte böyle yazılır. Başkalarının kahvanelerde, meyhanelerde tükettikleri zamanı değerlendirirseniz ömür biriktirmiş olursunuz. Ömür yazarda esere dönüşür. Yavuz Bahadıroğlu iyi bir tarihi eser yazmanın püf noktalarını şöyle ifade eder. Sorumluluk birinci basamak. Tarihe, topluma ve insanlığa karşı derin bir sorumluluk hissi. Çünkü dünya tarihi iç içe dairelerden oluşur. Birini bozmak tümünü birden haksızlık etmek anlamına gelir. Bunun hem dünyevi hem uhrevi sorumluluğu vardır. Hele de benim yazdığım insanlar sıradan insanlar değil. Her birinin yer küremizde ayak izi, yüreğimizde yürek izi vardır. Yapmadıklarını yaptırmak, söylemediklerini söyletmek vebaldir. Bu yüzden romancı öncelikle konusuna hakim olmak ve yazdığı tarih kişiliklere karşı sorumluluk hissetmek zorundadır. Romandaki insanlar insan olmalı. İnsan hata eden, yanlış yapan, zaman zaman günah işleyebilen bir varlıktır. Bir yanı iyi, bir yanı kötüdür. Şeytanı da meleği de bünyesinde barındırır. Genç yazarların düştüğü en büyük hata insanları tek düze olarak oluşturmalarıdır. Ya iyi ya kötü. Oysa her şeyiyle iyi ya da tümüyle kötü insan yoktur. Gerisine meslek sırrı deyip geçelim. Yavuz Bahadıroğlu bu kadar eseri bir ömre nasıl sığdırdığını, nasıl bir tempo ile çalıştığını, bu kadar nadide eserin hangi saatlerde edebiyat dünyamıza kazandırdığını ve belli bir saati olup olmadığı konusunda şunları söyler. İtiraf etmeliyim ki Aybüke hanımefendi, hiçbir romanım sorularınız kadar beni zorlamadı. İşin tuhafı zor da olsa sorularınızı cevaplandırmak hoşuma gidiyor. Çeşitli yayın organlarına şimdiye kadar onlarca röportaj vermeme rağmen hangi saatlerde yazdığıma ilişkin bir soru ile karşılaşmadığımı itiraf etmeliyim. Benim bile aklıma gelmemişti doğrusunu isterseniz. Roman yazmaktan hoşlandığım bir saat var. Evet, gece yarısı sonrası saatler. Gece yarısından bazen sabah namazı sonrasına kadar yazarım.
İstanbul'un rutubetli, sessiz yalnızlığını dinlerken yazmak galiba hoşuma gidiyor. Ben övgülerinize layık değilim elbette. Ama kitaplarım, onları seviyorum. Bana hayattaymışlar gibi geliyor. Ben ve kitaplarım ortak bir serüveniz demiştim ya. Gerçekten öyleyiz. Birlikte yaşıyoruz. Ama birlikte ölmeyeceğimizi en azından ben biliyorum. Onlar benden sonra da yaşayacaklar ve hizmet edecekler. İşte bu tecelli en büyük tesellimdir. Moral F M'de her sabah hayatın yorumu başlığı adı altında hayatı yorumlayan Yavuz Bahadıroğlu, bir romancı, bir radyo yorumcusu, bir gazeteci olarak en güzel sevgili hangisidir sorusuna şu şekilde yanıt vermiştir. Sevgili olunca hepsi aynıleşiyor gibi. Buna rağmen roman diyeceğim. Çünkü ben romancıyım. Ama hiçbir zaman iş gibi görmedim romanı, biliyor musunuz? Yazarlığı da iş gibi görmedim. Yazmak sevgi üretmektir. Hangi anlamda ve alanda olursa olsun bu iş sevgisiz olmaz. Zira iğne ile kuyu kazabilmek için yaptığınız işi çok sevmeniz gereklidir. Sadece yazmak olsa sevdiğim başka şeyler de yapıyorum. Mesela bahçecilik, yalnızlaştırılmış hayallerimle birlikte şehir gezileri. Konferanslar için her yıl ortalama yüz bin kilometre yol yapıyorum. Ama tempoya rağmen neden yorulmadığımı soruyorlar. Seven insan yüksünmez, bıkmaz, üşenmez, yorulmaz. Siz Mecnun'a Leyla'nın peşinde koşmaktan yorulmadın mı diye sorsanız, alacağınız cevap muhtemelen şudur. Leyla'nın peşinden koşarak dinleniyorum. Önemli olan Leyla'dan Mevla'ya ulaşmaktır. Yavuz Bahadıroğlu, edebiyatın içinde bulunduğu durum hakkında düşüncelerini de şöyle anlatmıştır. Edebiyatımız sizin tabirinizle edebiyat baronlarının tekerinde hala. Bir eserin edebi eser olarak tanımlanması için baronlardan icazet alması gerekiyor. Bu kıskacı kırmak zor. Aslına bakarsanız çok da umurumda değil. Halkım ne yaptığımı görüyor, kadri kıymet biliyor. Sevdiği yazarı okuyarak ödüllendiriyor. Şükran nimet olarak belirteyim ki, edebiyatçı, sanatçı, düşünür filan gibi ünvanlar altında lanse edilen yazarların konferanslarını kimse dinlemezken, benim konferanslarım, sohbetlerim izdihama dönüşüyor. Onların imza gününe üç beş kişiden başka kimse gitmezken, benim imza günlerimde uzun kuyruklar oluşuyor. Bir zümrenin yazarı olabilirsiniz. Hatta devletin yazarı da olabilirsiniz. Önemli olan milletin yazarı olabilmektir. Ben milletin yazarıyım. Bunu söylemek hoşuma gidiyor. Yavuz Bahadıroğlu verdiği röportajda son olarak şunları söyler. Hayat yarış, yakarış ve tırmanıştır. Tırmanışın Müslümanca olanı kimsenin yüreğine ve emeğine basmadan hayat yokuşunu tırmanmaktır sözünü tekrarlıyorum.
Emeğe ve yüreğe dikkat çekiyorum. Dünyanın her yerinde binlerce, yüz binlerce dostum birikti. İnternet denen nimet, iyi kullanıldığı takdirde nimettir, uzağa yakın etti. Dünyanın her yerinde selam ve dua geliyor. Dünyanın neresine gidersem gideyim, dostlarım tarafından kucaklanıyorum. Bu Allah'ın bir lütfu, yazarın da mükafatı. Umarım asıl mükafatı Allah'ın rahmetiyle ahirette alırız. yirmi bir Ocak iki bin yirmi bir tarihinde vefat eden yazar, Eyüp Sultan Camii Haziresinde toprağa verildi.